Minecraft'ın evreni iki topraklı diyar. Her bir o bir hikaye, her köşe bir anı saklar. Karakterler canlanır, kahramanlık başlar. BoraLo geliyor, ışıklar parlar. Bir zamanlar sıradan bir dünya, sakin ve sessiz. Ama şimdi BoraLo orada, neşe dolu bir ses. Bobby ile maceralar, her an bir gizem. Bobby ve BoraLo bu ekibin temel direği. Her videoda yeni bir serüven, adrenalin coşkusu. Eğlence ve mizahla yükselir coşkusu. BoraLo, BoraLo, Minecraft'ın kralı. Ekran başında milyonlar hayranlıkla bağlı. Her bir video bir macera, her an heyecan. Sonsuz bir dünya, Boralo'yla hep devam. Sandıklar açılır, eşyalar toplanır. Efsanelerle savaş, efsaneler yakalanır. Bazen bir kale inşa eder, bazen bir köy kurar. Her şeyi planlar, her zorluğun üstesinden gelir. Tuzaklar kurulur, düşmanlar şaşırır. Boralo'nun zekası her zaman parlar. BoraLo, BoraLo, Minecraft'ın kralı. Ekran başında milyonlar hayranlıkla bağlı. Her bir video bir macera, her an heyecan. Sonsuz bir dünya, Boralo'yla hep devam. Her yeni video bir heyecan, yeni bir bölüm. Minecraft'ın kalbinde atar Boralo'nun ritmi. Bu sonsuz macera durmaksızın sürer. Boralo'yla oyun hiç bitmez, hep devam eder.